Vaktinde eda edilen, kılınan namazın fazileti pek çoktur. Birinci fazileti budur ki, yüzü nurlu olur. İki, ömrünün berekatı olur. Üç, duası kabul olur. Dört, insanların hayırlısı olur. Beş, cümle müminler ona muhabbet eder. Namazı terk etmenin, yani özürsüz olarak vaktinden sonra kılmanın, 15 zararı vardır. İş bu zararların 5'i dünyada, 3'ü vefat ederken, 3'ü kabirde, 4'ü arasat meydanındadır. Dünyadaki 5 zararı 1- Yüzünde nur olmaz. 2- Ömründe berekat olmaz. 3- Duası kabul olmaz. 4- Bir mü'min kardeşine yapacağı duası kabul olmaz. 5- ettiği sair ibadetlerin sevabı eline girmez. Sekerat-ı mevtte olan üç zararı, 1- Aç olarak ölür. 2- Susuz olarak ölür. 3- Hor ölür. Ne kadar tağım yese doymaz ve ne kadar su içse kanmaz. Kabirde olan üç zararı, 1- Kabri onu sıkar ve kemikleri birbirine geçer. 2- kabri ateş dolar. 3. Onun üzerine bir ejderha musallat olur. O ejderhanın adına akra denir. Onun elinde bir kamçı ola. O kamçı ile bir kere vurunca yerin dibine geçirir. Yine çıkar. Bir daha vurur. Bu hal kıyamete değin böylece devam eder. O kimse bu azabı kıyamete kadar çeker. Arasat meydanındaki dört zararı. 1- Hesabı şedid olur. 2- Allahü Azimüşşan'ın gazabına müstehak olur. 3- Cehenneme dahil olur. 4- Onun alnına üç satır yazı yazılır ki şunlardır. Evvelkisi, bu kimse Allah'ın gazabına müstehaktır. İkincisi, bu kimse Allah'ın gazabına Allahü Teala'nın hakkını zayi edicidir. Üçüncü satır, sen Allahü Azimüşşan'ın hakkını zayi ettinse, bugünkü günde Allahü Teala'nın rahmetinden uzaksın. Namaz dinin direğidir. Bir kimse namaz kılarsa, dinin direğini dikmiş olur. Namaza ehemmiyet vermediği için, birinci vazife olduğuna inanmadığı için, kılmayan kafir olur. Bir kişi bir vakit namazı bile bile terk eylese ve sonra kaza etse, cehennemde bir hukbe miktarı yani seksen sene yansa gerektir. Bu azaptan kurtulması için ayrıca tövbe edip yalvarması, af dilemesi de lazımdır. Ahiretin bir günü bu dünyanın bin senesi kadardır. Ahiretin yılları ona göre hesap olunur. Akıl ve bali olan her Müslüman erkeğin ve kadının özrü yoksa her gün beş kere namaz kılması farzdır. Beş vakit namaz Miraç gecesinde farz oldu. Ki hadis-i şerifte buyuruldu ki Cebrail aleyhisselam Kabe kapısı yanında iki gün bana imam oldu. İkimiz fecr doğarken sabah namazını, güneş tepeden ayrılırken öğleyi, her şeyin gölgesi kendi boyu uzayınca ikindiği güneş batarken üst kenarı kaybolunca akşamı ve şafak kararınca yatsıyı kıldık. İkinci günü de sabah namazını, hava aydınlanınca öğleyi, her şeyin gölgesi kendi boyunun iki katı uzayınca ikindiği, bundan hemen sonra akşamı oruç bozulduğu zaman yatsıyı gecenin üçte biri olunca kıldık. Sonra, Ya Muhammed! senin ve geçmiş peygamberlerin namaz vakitleri budur. Ümmetin beş vakit namazın her birini bu kıldığımız iki vaktin arasında kılsınlar, dedi. Her gün beş kere namaz kılınması emrolundu. Namazın farz olduğuna yani birinci vazife olduğuna inanmayan kafir olur. Farz olduğuna inanıp da tembellikle kılmayan kafir olmaz, fasık olur.